Bu hayatın aslı insanın garip olarak bu dünyada yaşamasıdır. Bir ağacın altında dinlenip yoluna devam edecek olan yolcu gibi yaşayan peygamberin ümmetiyiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama tul-i emel, yani sanki dünyadan hiç gitmeyecekmiş gibi yaşayışımız. Tıp muhakkak 110 yaşında da olsan seni diriltir, genç yapar diye umut var oluşumuz. Yedi bitirdi bizi. Yedi bitirdi bizi. 100 yaşına gelmiş insanlar bile, amca sen evde dinlen deyince doğru telefona sarılıyorlar, doktor bana bakmadı diyor. Pehlivanlık güreşlerine katılacaktı sanki, doktor bakmamış ona. Ölmeye hiç razı değiliz. Ölmeyeceğiz ki. Ölür mü? Doktor ona yaşayacak dedi. Hem de sosyal güvencesi de var, niye ölsün diye evham ediyoruz. Kardeşler, bu dersi bitiremeyiz biz. Bu dersi bitiremeyiz. Bu ders bittiği gün biz bittik demektir. Biz ölülerin çocukları ve torunlarıyız. Dedesi ölü, dolayısıyla ölü torunu olmayan insan var mı bu dünyada? Ölmüşlerin çocuklarıyız. Ve yarın toprağın yiyeceği bedenlerimiz var bizim. Bu hakikatları evlerimizde konuşmalıyız. Vakıflarımızda, derneklerimizde muhakkak bu ders yapılmalıdır. Hangi ders? Ölüm en büyük silahı Allah'ın. Her şey onun silahı, yer gök onun silahı zaten ama gözümüzün içine soktuğu silah bu silahtır. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte. Şu büyük mülkün sahibi, her şeyin sahibi olan Allah ne yücedir. Her şeye kadirdir o Allah. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. Ellezî halakal mevte vel hayâte. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. İşte ders burada. Ölüm hayattan öncedir. Çünkü sen doğduğunda deden ölmüştü büyük ihtimalle. En kötü ihtimalle onun dedesi ölmüştü. Senin varlığından önce yokluğun daha büyük gerçektir.
Doğdu, ölünün torunu olarak doğdu ama. Dolayısıyla yaşama ihtimali var, öleceği kesin bu bebeğin. 20 sene sonra, 80 sene sonra. Herkesin ölümü %100 kesin, yaşayacağı kesin değil. Kur'an işte ellezî halakal mevte, ölümü ve hayatı yaratan Allah diyor. Ölüm %100 çünkü. Hayat %100 değil.